BloombergHT.com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararını açıkladı. Merkez Bankası politika faizini beklentiler doğrultusunda 100 baz puan indirimle %15 seviyesine çekti. Metinde Para Politikası Kurulu'nun sınırlı alan kullanımını Aralık ayında tamamlamayı değerlendireceği belirtildi. Türk Lirası Merkez Bankası'nın piyasa beklentileri doğrultusunda açıkladığı 100 baz puanlık faiz indiriminin ardından dolar karşısında hızlı bir değer kaybı yaşadı. Faiz indirimi sonrası 11.31'e kadar yükselen dolar TL bu sabah 11.12'den işlem görüyor. Son dönemde yoğun bakım ünitelerindeki yoğunluğu hızla artan Almanya yeni Covid-19 tedbirlerini devreye alıyor. Ülkede restoran, bar ve kamuya açık etkinliklere giriş için aşı ya da Covid-19'u atlatmış olma şartı aranacak. Aşılanmamış kişilere yönelik en sert tedbirler uygulayan Avusturya'da yasaklara uyulması için polis kontrolü yapılıyor. Hollanda kısmi karantina uygulamasına devam ediyor. Küresel piyasaların manşetlerinde teknoloji hisseleri var. Asya'da Alibaba'nın gelir beklentilerini düşürmesinin etkileri hissedilirken ABD tarafındaysa teknoloji hisseleri yükselişin temel aktörü olarak öne çıktı. Amerika'da ilk vadeli işlemler pozitif fiyatlamalara sahne oldu. Kripto para birimi Bitcoin 56 bin dolar civarına geriledi. Ethereum ise 4 bin dolar üzerindeki seyrini koruyor.